Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Bugün sizlere Minecraft'ta şey yapmayı öğreteceğim. Canavar yapmayı öğreteceğim. İlk başta demir golemle baş, başlayalım. Demir bu. Demirimizi alıp bu şekilde koyuyoruz. Ortasında yeni yanan bir tane bal kabağı koyuyoruz ve golemimiz oluşuyor. Sonra Wither yapmayı öğretelim. Wither ruh kumuyla olur. Ruh kumunu böyle yapıp yanlarını böyle koymamız gerek. Sonra iskelet kafamızı alıp böyle koyacağız. İşte ruh böyle bir şey oluşuyor. Bu her şey, önüne gelen her şeyi yok ediyor. Şimdi hmm, kardan adamımız, kardan adam yap, yapmaya yapalım. Kar yazalım. Kardan adamımızı alalım. Yani karımızı alalım. Böyle koyalım. Üstlerinde yanan balkabağımızı koyalım. İşte kardan adamımız böyle oluyor. Üstlerinin geldiği bloğu kar yapıyor. Her üstten geldiği bloğu kar oluyor. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarımız yakında gelir.